Yükseltti. C H P'li Kamer Genç, Tayyip Erdoğan aldığın beş bin polis de seni koruyamaz. Mursi'nin başına neler geldi gördünüz deyince ortalık karıştı.
Siz zannediyor musunuz ki Tayyip Erdoğan senin o koru aldığın beş bin polis seni yarına koruyacak? İşte gördünüz Mursi ne duruma geldi.
C H P'li Kamer Genç Mısır'daki darbeye örnek gösterdi. Sözleri darbe çağrışımı olarak değerlendirilince de genel kurulda tansiyon yükseldi. İktidar sıraları ayaklandı.
Bu memlekette sizin aklınızın ermediği bazı gerçekler var.
Sayın Genç, darbe çağrışımı mı yapıyorsun?
Milletvekilleri kamuoyunda torba yasa olarak bilinen kanun teklifini görüşüyordu ama gözler Kahire'deydi. Meclis, Cumhurbaşkanı Mursi'ye yönelik Genç söz aldı.
Celat dedikleri kişi şu, Atatürk'ü celat diyorlar. Önce sarhoş, şimdi celat diyorlar.
Başbakan'a hedef aldı Genç ve Meclis Başkanı Sadık Yakut araya girdi.
İşte gördünüz Mursi ne duruma geldi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden darbe çağrısı yapmak yakışıyor mu bu kürsüye?
Cumhuriyet Halk Partisi eğer darbelerden sonra iktidara gelme alışkanlığı olmayan bir parti olduğunu iddia ediyorsa bu milletvekilini buradan konuşmaktan men ederdi.
Sayın milletvekili lütfen.
İktidar salvolarını püskürtmek için devreye C H P Grup Başkan Vekili Engin Altay girdi.
Bir Musri benzetmesi yapması örtüşmemiştir. Şu yürürlükteki mevzuattaki darbe kanunlarını temizleyelim diyoruz. Niye bir adım atmadınız?
Cümlelerini düzeltmesi için Kamer Genç'e bir kez daha söz verildi. Gezi olaylarına müdahaleleri hatırlattı Genç ve uyardı.
Arkadaşlar, rejim tıkanırsa rejim kendisine çareyi bulur.